Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbi salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi salaten tuhidu bi kulli salatin salifetin ve müste'nefeh. Ve salli aleyhi ve ala alihi salaten murdiyeten lek ve limen dunek. Ve tunşi'u ma'a zâlike salavatin tudâ'ifu ma'aha tilke salavat indaha ve teziduha ala kururil eyyâm ziyadeten fi tudâ'ife la yuhsiha ve la ya'udduha gayruk. Ya ilahel âlemin ve ya ekremel ekremin. Ey her zaman temiz ruhları lütuflarıyla sevindiren, hayatını takva yamaçlarında sürdüren gönül erlerinin korkularını izale buyuran ve kullarının ihtiyaçlarını en münasip, en uygun şekilde isaf buyuran Sultanlar Sultanı Allah'ım! Ey Yusuf peygamberi kölelikten kurtaran ulular ulusu! Sen öyle yüce bir sultansın ki dergahında kapıcı bulunmaz. Zaten senin bir kapıcıya ihtiyacın da yoktur. Allah'ım, sen bir vezire, bir yardımcıya da asla muhtaç değilsin. Senden başka bir Rab olmadığını ve senin el açıp yalvarılacak yegane mabut olduğunu bütün kainat türlü türlü lisanlarla fasılasız haykırıp durmaktadır. Ya Rab, hiç ayrılmadan senin dergahının önünde bekleyenler ve ısrarla el açıp yalvaranlar senden başka değil, sadece lütuf ve ihsan görürler. Allah'ım, senin gücün her şeye yeter, öyle buyuruyorsun. Habibin Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam hürmetine, amin amin diye aramızda salih kullarının yakarışlarının yüzüsü hürmetine, Ehli Beyti ve ashab-ı kiram hürmetine bizi de umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eyle. Allah'ım, hamd sanadır. Ululuk tahtının sultanı yalnız sensin. Bereketi dilediğine verir, dilediğine de vermezsin. Rabbimiz, bizi sen yarattın. Sığınağımız senin rahmetin. Bollukta da, darlıkta da en büyük ümidimiz senin şefkatin. Allah'ım, hatalarımız pek büyük ve çok. Hiç şüphesiz senin affın onlardan daha büyüktür. Affeyle bizleri Allah'ım.
Dilediğimizi yerine getireceğin ümidindeyiz. Şu perişan halimize bakıver. Yaptıklarımızdan bin pişmanız. Tevbelerimizi kabul buyur. Allah'ım, hali pürmelalimizi, aczimizi, fakrımızı görür ve bilirsin. Gizli gizli yakarışlarımızı da sadece sen işitirsin. Bizlerin de dualarımızı kabul buyur Allah'ım. Ümitsizlik vadilerine düşmemize müsaade etme. Lütfuna ihtiyacımız sonsuzdur. Kalbimizi de kaydırma Allah'ım. Şayet kovarsan bizi ya da haybete uğrarsak, o zaman ne yaparız Allah'ım? Hangi kapıya gidebiliriz? Senden başka kapı bizlere arattırma Allah'ım. Senin huzurundan başka kimsenin huzurunda boynumuzu büktürtme Allah'ım. Azabından, gazabından, ikabından sen koru Allah'ım. Huzurunda kulluk eden bu boynu bükük kulları rahmetinden uzak etme Allah'ım. Rabbimiz, orada kıyamet gününde ne diyeceğimizi lisanımıza sen yerleştir. Hüsran mıdır kabirdeki halimiz, bilemeyiz nedir? Rabbimiz, azabınla cezalandırsan da bizi 1000 sene, rahmetinden ümidimiz kesilmeyecek bir an olsa bile. Allah'ım, öyle buyuruyorsun Kur'an-ı Kerim'de. Allah'ın rahmetinden ancak inanmayan kimseler ümidini keser. Rahmetinden bir an olsun ümidini kesenlerden eyleme bizleri. Allah'ım, bağışlayıcılığının lezzetini gönüllerimize duyuruver. Ne evladu iyalin, ne malın, ne mülkün, ne makamın fayda vermediği o günde bizlerin de yüzümüze bakıver Allah'ım. Amel defterimizi sağımızdan ve önümüzden almayı bizlere de nasip eyle Allah'ım. Tutmazsan elimizden zayi olur gideriz biz. Allah'ım, bizleri koruyup kollarsan ayaklarımız kaymaz yerinden. Takva talebinde kusur etmişsek şayet, işte huzurundayız Rabbimiz. Tevbe ediyoruz, günahlarımızı affeyle. Dağlar cesametinde olsa da günahlarımız, Rabbimiz affın ondan daha büyüktür, bağışlanma dileriz. Lütfunu hatırlayınca bütün korkularımız eriyor. Günahlarımız zihnimize hücum edince gözlerimizden yaşlar geliyor. Rabbimiz sürçmelerimizi, tökezlemelerimizi görmezden gel, günahlarımızı sil. Bin pişmanız yaptıklarımızdan, kalbimizdeki yangındır buna en büyük delil.
Allah'ım, bir biçareyiz, rahmetini ve fazlını gözlüyoruz. Senin ihsan kapından başka bir kapıyı çalacak da değiliz. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ancak sana ibadet ediyor ve yalnız senden yardım dileriz. Bizleri yardımından mahrum bırakma Allah'ım. Şüphesiz sen dualarımızı işiten ve kabul edensin. Rabbi salli ala adayibi ehli beytihillezîne ihtartehum li emrik ve cealtehum hazenete ilmik ve hafazate dinik ve hulefâeke fî ardik ve huceceke ala ibadik ve dahhartehum minel ricsi ve'd-denesi tadhiran bi iradetik ve cealtehumul vesilete ileyk vel mesleke ila cennetik. Amin, amin, amin. Ve selamun alel murselin. Ve ahiru da'vahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.